Merhaba arkadaşlar. 7 Kasım Adana ve Diyarbakır devirli Diyarbakır yarış tahminleri, analizleri ile beraberiz. İnşallah yarın alırız. Özellikle Diyarbakır'ı alırız. Diyarbakır para verecek bir programı var. Bildiğiniz üzere geçen hafta Diyarbakır'ın hem birinci hem ikinci altılısı zaten devretmişti. Yüksek bir tevzi çıkacağını düşünüyorum Diyarbakır'da yarın. İnşallah tuttuğumuz gibi, yazdığımız gibi gelir. Beraber yakalarız arkadaşlar. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben burada yayınladığım altılı neyse kendime oynadığım oyunlar odur. Yani tek olarak değişmez ama daha önce de söylemiştim. Bütçem dahilinde, hani bütçem iyi olduğu zaman burada verdiğim kupon atıyorum 50 liralık. Bütçem iyi olduğunda 100-150 liralık kupon yaptığımda tabii ki diğer yarışlara fazla at yazıyorum. Bütçem kötü olduğunda aksine at çıkarıyorum. Ama şunu söyleyeyim. Zaten kendi kuponlarımızı da paylaşıyoruz. Hani benim oynadığım oyunlar milyonda bir batı oynarım. Takip ettiğim, oynadığım oyunlar Adana ve Doğu'dur. Diğer tarafları fazla takip etmiyorum. Bakmıyorum. Yani her tarafı takip edecek bir şeyimiz yok arkadaşlar. Yani ben kendim için tabii bunu söylüyorum. Her tarafı takip ettiğin zaman daha çok kafa kurcalanıyor. En azındaki bu bölgelerin adlarını tanıyoruz. Adana ile Doğu'yu adların çoğunu tanıyoruz zaten. Öyle diyeyim. Ondan dolayı genelde bu tarafları oynuyoruz. Yani banko masta değişmez. Dediğim gibi bütçem dahilinde at karışıktır dediğim yarışlara, özellikle karışıktır dediğim yarışlara at ekleyebiliyoruz. Bazen bütçemiz uygun olmadığı zaman kupon 50 liraysa 25 liralık oynuyorsam düşürüyorum. Oynadığım kuponu da altılı başladıktan sonra sizlere atıyorum zaten, yani paylaşıyorum arkadaşlar. Hani at saklama gibi bir durumumuz yok. Takip eden arkadaşlar zaten biliyor. Yani verdiğimiz bankolardan %90 geliyor. Altılılarımız karabalık tuttuğumuz yarışlarda genelde gidiyor. Özellikle karışıktır dediğimiz yarışlarda gidiyor. Yani ben burada tutup da hepsi diyemem. İçinden aldığımız atlar, takip ettiğimiz atlar o şekildir veriyorum. Tabii siz bütçeniz dahilinde ek yapabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle yani bana zor gelen yarış Genelde karışık oluyor, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Adana'da iki yarış, iki altılı var bugün. Günün birinci koşusu şart 3. 1300 metre çim. 3 yaşlı İngilizlerin bir yarışı. Ben bu yarışta ilk şansı 4 numara Start diyorum. Önde çıktığı gibi bitirebilir. Aynı bu grupta bir önceki yarışta da banko olarak önermiştim. Gelmemişti. Son anda durdu. Öyle söyleyeyim. Tabi bu ara biraz bu seferki yarışta ara verdiği için yine benim ilk şanslı atım. Alternatif bir tekimdir. İkinci şansı 3 numara Serhoş Baba. Sırasıyla 1 numara Endless Ses ve 6 numara Minsk diyorum bu yarışa. Günün ikinci koşusu Maiden. 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum bir yarışı. Ben bu yarışta 6 numara Prenses Kuvey'i günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Tabi başka bankolarımız da var. Rakip olarak hani yazmak isterseniz Stromford'dur. Tek rakip olarak düşünüyorum ama benim bankom Prenses Kuvvet bankomdur arkadaşlar. Günün 3. koşusu şart 5. 4 yukarı Arapların 1300 metre çim bir yarışı. Bu yarış bana göre günün en zor yarışlarından biridir. Yani bütçeniz dahilinde karabalık tutun. Tabii ki belki de tek tuttuğunuz at vardır arkadaşlar. Yani bize zor geliyor. Belki sizin tek tuttuğunuz at vardır. Takibinizdeki at vardır. Tabii ki tek yazın yani. Ama bize göre günün en zor yarışlarından biridir. Bu yarışta ben ilk şansı 5 numara Çakır Sultan. Sırasıyla 6 numara Hikmet Fırtınası. 7 numara Gardal Gülü. 2 numara Fırat Baba. 3 numara Bozkara. Ben son olarak 10 numara Baba Ramazan diyorum. Bu safkanları beraber değerlendirelim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu handikap 15 dişi. 3 yukarı İngilizlerin 1900 metre çim bir yarışıdır. Ben bu yarışta 3 numara Angle of Lucky günün bankosu olarak öneriyorum. Bir önceki yarışta da bankomdu. İkinci kalmıştı yine. Yine banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 5. koşusu şart 4. 4 yukarı Arapların 1300 metre kum bir yarışı. Bu yarış da bana göre günün zor yarışlarından biridir arkadaşlar. Yani Bütçeniz dahilinde kara balık tutun diye düşünürüm. Ben bu yarışta ilk şansı 11 numara Alyayla, Alyayla'yı son ikincilikte de birinci at olarak önermiştim. Görmüş olduğu iki yarıştan sonra ikinci kalmıştı. Yine ilk olarak şanslı atım 11 numara Alyayla. Sırasıyla 2 numara Tek Kurşun, 1 numara Boztepe Bey'i, 6 numara Güldüren Kız, 4 numara Beşir Efe, 7 numara Güven Ağa ve 3 numara Taşıyıcı. Bu safkanları beraber değerlendirelim arkadaşlar. Günün 6. koşusu şart 3 dişi 3 yaşlı Arapların 1300 metre çim bir yarışı. Ben bu yarışta 3 numara Arrazi'ye görmüş olduğu iki yarıştan sonra günün bankosu olarak öneriyorum. Dediğim gibi bankolar çok olduğu için rakip olarak yazmak isterseniz 5 numara Cezasız, 1 numara Kubat Kızı ve 11 numara Narlıdere diyorum arkadaşlar. Günün 7. koşusu Handikap 16. 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre kum bir yarışı. Bu yarışta da bir ısrarla tabi veriyoruz. İkincilik serisine devam ediyor. 1 numara Jovnik. Yine bankomdur arkadaşlar. Ben günün bankosu olarak sprint mesafesini iyi ayarlarsa kazanacağını düşünüyorum. Önde kaçacak atlar var. Yarışta istediği gibi süratli geçecek. 1 numara Jovnik'i banko olarak öneriyorum. Dediğim gibi hani bankolar çok diyeyim, öyle söyleyeyim. Yani benim nazarımda Adana para vermez. Ama istediğimiz gibi olmuyor. Bir ters at geldiği zaman, ağır bir favorinin yanında bir ters at geldiği zaman altılı her zaman para veriyor. O bölgelerde. Rakip olarak 2 numara Elenok Ritmi ve 6 numara King Arben diyorum. Günün 8. koşusu Maiden. 2 yaşlı İngiliz dişilerin 1400 metre kum bir yarışı. Ben bu yarışta ilk şansı 9 numara Swartigör diyorum. Sırasıyla 5 numara Kiremitane ve son olarak 3 numara Flying Wing diyorum. Bu 3 safkanı beraber değerlendirelim arkadaşlar. Günün 9. ve son koşusu Handikap 14. 3 yaşlı Arapların 1400 metre kum bir yarışı. Günün zor yarışlarından biridir bana göre.
Yani dediğim gibi bütçeniz dahilinde bu tip yarışları karabalık tutmaya çalışın. 5 bir gün favori geliyor, 2 gün favori yani plasatlar geliyor. Bu tip yarışlarda sürprizler oluyor. Sürprizin de geldiği gün altılı para veriyor zaten arkadaşlar. Ben bu yarışta ilk şansı 4 numara oğlum Giray. Sırasıyla 2 numara Sarı Sıcak, 3 numara Sarraf Baba, 15 numara Tarumar, 5 numara Yaban Arısı ve 6 numara Aktaş'ın Gülü diyorum. Adana tahminlerimiz, analizlerimiz bu şekilde arkadaşlar. İnşallah yazdığımız gibi gelir. Diyarbakır'da bir altılı var arkadaşlar. Yani geçen hafta Diyarbakır altılısı her iki altılısı devretti. Malumunuz yine zor yarışlar bizi bekliyor. Biz tabi yarınki altılı olarak biraz zorlu geçeceğini düşünüyoruz. Bu yarışlara baktığın zaman birçok yarış birbirine denk atlar diyeyim arkadaşlar. Yani benim nazarımda Diyarbakır altılısı yine yüksek miktar verir diye düşünüyorum. Tabii ki bu her söylediğim gibi istediğimiz gibi olmuyor. Biz yarışları karışık olarak düşünüyoruz. Bir bakarsınız hepsi favori plase atlar geldi. Yani ama program üzerine baktığın zaman tüm yarışlar birbirine denk atların koştuğu bir yarış. Günün birinci koşusu şart 4. 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre kum bir yarışı. Ben bu yarışta ilk şansı 5 numara Kral Akın diyorum. Doğu'da görmüş olduğu 3 yarıştan ikisini kazandı, birinden ikinci olarak ayrıldı. Yani şans yüksek. İlk şansı 5 numara Kral Akın. İkinci yarışı 4 numara Igoter Power diyorum. Doğu'da bir yarış koştu. Üçüncü kaldı. O yarışta da o gün içinde yani üçüncü at olarak bu safkanı önermiştim. Bu yarışı daha iyi koşacağını düşünüyorum. Çünkü buranın kumu kaba kum olduğu için ilk yarışta atlar bazen değil de sürekli yani genelde kötü koşuyor ilk yarışlarını. Sırasıyla 1 numara Charlie, 6 numara Oğlum Turan ve 3 numara Dancing Girl diyorum arkadaşlar bu yarışa. Günün ikinci koşusu Handikap 14 dişi 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum bir yarışı.
Bu yarışta aslında kağıt üzerinde baktığınız zaman birkaç at, 3 tane 4 tane at ön plana çıkıyor kağıt üzerinde. Ama dediğim gibi bu tip yarışlar zor yarışlar. Yani biz tabii zor diyoruz. Yani zor dediğim gibi yarın yarışın favorisi geldiği zaman dersiniz böyle diyor. Ama bu tip yarışlarda genelde her zaman o favori gelmiyor işte. Sürprizin koptuğu yarışlar genelde bu tip yarışlar oluyor arkadaşlar. Ben bu yarışta Elazığ kumu olmuş olsaydı, biraz daha hafif kum olmuş olsaydı 4 numara Lady Esperanza'nın yanına kesinlikle at yazmazdım. Diyarbakır'da ilk yarışı kaba kumda nasıl gideceğin, hani Elazığ kumuyla Diyarbakır kumunu birbirine karıştırmayalım arkadaşlar. Diyarbakır çok kaba. Bu safkanlar Elazığ'da koştu. Ancak bu safkanların koştuğu dönem Elazığ kumu azalmıştı artık. Yani zaten 7. ay itibariyle Elazığ'da kum azalmıştı. Hatta son halini düşünürseniz çim gibi bir sahadır Elazığ sahası şu anda. Yani atların yaptığı derecelerden malumunuz belli. Arap atları 1200'ünü 22 gibi bir derece yapıyorlar. 22 kum batı kumunda yapan hangi at olursa olsun grup koşar. Yani bu hayatın bir gerçeğidir. Ondan dolayı ilk yani Diyarbakır kumunda nasıl koşacağını bilmiyoruz arkadaşlar. Ve ilk şansı 4 numara Lady Esperanza diyorum. İkinci şansı 6 numara Tradable. Bana göre iyi koşar. O safkanın da bu safkanın da Diyarbakır'da ilk yarışı ama bana göre kumu yadırgamazsa aslında 3 tane safkan önerecektim. Ancak dediğim gibi Lady Esperanza, Tradable'ın Diyarbakır'da koşmamasından dolayı kumu etkileyebilirler. Bu yarışa karabalık tutuyorum arkadaşlar. Üçüncü olarak 5 numara Magic Warrior diyorum. Gerçekten safkan Diyarbakır kumunu seven bir safkandır. Yarış istediği gibi süratli geçecek. Sondaki etkili ataklarıyla kazanabilir. Şansı yüksek arkadaşlar. Son olarak 3 numara Aşk Delisi 4. at olarak öneriyorum. Aşk Delisi Elazığ'da 2 yarış rahat kazandı. Diyarbakır'a geçti. Diyarbakır'da istenilen yarışları koşmadı arkadaşlar. Yani benim nazarımda koşmadı.
Diyarbakır'da koştuğu mesafeler uzun. Elazığ'da 1600-1200 koştu, kazandı. Ben dördüncü şans olarak bu safkana veriyorum. Aşk delisi diyorum. Beşinci olarak 1 numara Tombik Deniz. Yarış istediği gibi süratli geçeceği için ve son olarak yine süratli geçecek bir yarışta sonunda etkili gelebilen 8 numara Rosista diyorum. Bu safkanları beraber değerlendirelim arkadaşlar. Günün 3. koşusu handikapı 13. 3 yukarı İngilizlerin 1200 metre kum bir yarışı. Tabi dediğim gibi her zaman söylüyorum, Maiden'le Maiden dişi yarışı. 13 handikaplar Doğu'nun en zor yarışı. Hani bir gün favori gelir, 10 gün sürpriz gelir bu tip yarışlarda. Günün zor yarışlarından biri arkadaşlar. Ama ben çok çok tuttuğum safkanlardan biri aslında risk edilecek bir safkan burada bana göre 8 numara Bogota'dır. Bogota Diyarbakır'da koşmuş olduğu yarışta tabela yapmadı. O zaman bahsetmiştim. 4 gün arayla koşuyor diye tutmuyorum hiç demiştim. Hatırlarsanız son yarışında. İyi dinlendi. Diyarbakır'da kaldı bu safkan o yarıştan sonra. Diyarbakır'da idmanlarına devam ediyor. Kuma da alıştığını düşünüyorum. Ve bana göre risk yapılacak bir safkandır. 8 numara Bogota. Tabii rakip olarak 1 numara Bordo Mavi görmüş olduğu yarışta Doğu'da yani 5 gün arayla koşuyor ama Elazığ'da koşmuş olduğu yarışı güzeldi. Bence güzeldi. Bu grup için yeterliydi. 5 numara Taket. Sırasıyla 4 numara Sungurbek, 6 numara Latif Baba ve son olarak 10 numara Bayrusi diyorum. Günün dördüncü koşusu şart 3 dişi. 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum bir yarışı. Ben bu yarışta Diyarbakır'da koşmuş olduğu son iki yarışında birinci, dördüncü olan safkan 2 numara Yörünge'yi günün bankosu olarak öneriyorum. Yani son yarışı bu gruptan bir üst, iki üst grup diyelim. Grupla koştu. Dördüncü kaldı. Mirder gibi bir safkanla Mirder çok süratli. Uzun süre beraber boğuştular ön tarafta. Bana göre yarın önde rahatsız edilmez. Çıktığı gibi bitireceğini düşünüyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar.
Günün 5. koşusu Handikap 15, 3 yukarı Arapların, 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum bir yarışı. Yani dediğim gibi günün zor yarışlarından biri. Tabii ki birbirine denk atlar. Ama ben bu yarışta son yarışını kesinlikle ölçü almadım. 5 numara ilk şansı 5 numara Uçan Dilber diyorum. İkinci şansı 9 numara Celal Sun. Sırasıyla 4 numara Yunus Şah. 8 numara Yılma Baba. Ve 1 numara Hızlıysan Yakala. Son olarak bir safkan yazsanız aslında yani bana göre Hızlıysan Yakalayla Süper National birbirini önde bitirecekler diye bu safkanı tutmuyorum arkadaşlar. Son olarak 2 numara Süper National diyorum. Ama dediğim gibi önde ikisi çok süratli. Yani birbirini bitirirler diye düşünüyorum. Bu yarışta sonda gelen safkanlar kazanır diye düşünüyorum. Günün son koşusu altılı ganyanın günün 6. koşusu son koşusu. 1 numara Taşeron günün bankosudur arkadaşlar. Ama dediğim gibi ufak oynayan arkadaşlar iki tane banko önerdik. Daha büyük oynayan arkadaşlar Yörünge de bankomuzdur. Taşeron da bankomuzdur. Hani rakip olarak ya bir tekten girmek istiyorsanız, kafanıza yatmayıp da birini yıkmak istiyorsanız Taşeron rakibi 4 numara Çıkmazoğlu, 13 numara Mürülü, 12 numara Tongarhan, 9 numara Tumbul Hüseyin ve 6 numara Esentepe'lidir. Ancak dediğim gibi 2 numara Yörünge Bankom, son ayakta 1 numara Taşeron Bankom arkadaşlar. Aldığımız duyumlar, çalışmalar bu şekilde. İnşallah yazdığımız gibi gelir. Şansınız bol olsun. Allah'a emanet olun. Bizi izlerken kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.